6 Şubat depreminde yıkılan 2043 yıllık Karakuş Tümülüsü'ndeki tokalaşma sütununun restore edilerek ayağa kaldırıldı. Komagene Krallığı 2. Mitradates'in annesi İsias, kız kardeşi Antiokois ve Antiokois'in kızı Aka'nın mezarlığının bulunduğu Karakuş Tümülüsü'nün kuzeybatısında bulunan Kral Mitrates ve kız kardeşi Laodike'nin tokalaşma sahnesinin bulunduğu sütun 6 Şubat depreminde yıkıldı. Sütunda bulunan 8 adet taş yıkılırken üzerinde tokalaşma sahnesi 3 parça ayrıldı.
Önce tespit çalışmaları yaptık. Yani yıkılan sütundaki bozulmalar, sorunları tespit ettik. Onun üzerine yapılacakları organize ettik. Malzemeleri ayarlamaya çalıştık. Bir organizasyon tamamlandıktan sonra da çalışmaya başladık. İlk önce sütunları çalışılabilir olması için yerlerinden kalktık ve sırayla dizdik. Onlar üzerinde kırılan parçaların tamamlanmalarını yaptık. Restorasyonları bittikten sonra da yerine yerleştirmeye başladık. Bu süreçte özellikle sütunun yıkılmasına sebep olan eksik bir parça vardı. Yine yöredeki taşlardan getirdik ve bu taşı işleyerek kaidenin eksik olan kısmına yerleştirdik. Sonra kaideyi sağlamlaştırdık. Ondan sonra da sütunlarda ve kabartmada yıkılan kırılan parçaların onarımlarına başladık. Restorasyon tamamlandı. Onun üzerine de parçaları tekrar yerine koyduk.
6 Şubat 2023 tarihi itibariyle meydana gelen depremde Karakuş Tümülüsü'nün kuzeybatısında bulunan 2. Mitridates ve kız kardeşi Laodike'nin tokalaşma sahnesi yıkıldı. 26 Mayıs itibariyle başlanan restorasyon ve konservasyon çalışmaları sonucunda tekrar sütun ayağa kaldırarak ziyaretçilerin hizmetine sunuldu.
Tabii ülkemizin derinden etkilendiği depremden dolayı tarihi eserlerimiz de etkilenmiş. Burada tümülüsümüzü burada ziyaret ettik. Tabii restorasyon süreci bugün tamamlanmış. Tekrardan eski haline gelip ziyaretçilere açık hale gelmiş. Bundan sonra biz de arkadaşlarla Cendere Köprüsü ve yine Adıyaman tarihinde önemli bir yere sahip olan Nemrut'a ziyarette bulunacağız.
2043 yıllık bir sütunun depremden dolayı yıkıldığını öğrenmiştik. Çok üzülmüştük ama gördüğümüz kadarıyla restorasyonlar tamamlanmış, sütunlar yerine yerleşmiş. Gördüğümüz için çok mutlu olduk.
Tokalaşma heykeli depremde zarar görüp yıkılmış ve şu an yapıldığına dair, tekrar yerine konduğuna dair görüntüleri aldık biz de ve bunları gören ilk kişilerdenmişiz. Çok mutlu olduk.
Adamı bir taş mi tutuyor?